Marmaris'te yelken sporuyla geçen yıl Haziran ayında tanışan engelli Hüseyin Akbulut, bu spora başladıktan dört ay sonra Türkiye Paralimpik Yelken Milli Takımı kampına çağrıldı. Ekim iki bin on ikide Mersin'de yapılan milli takım kampına katılan Akbulut, şimdi gelecek ay Yunanistan'da yapılacak Atina Eurolimpi Yelken Haftası yarışlarında Türkiye adına yarışmayı hayal ediyor. Marmaris Aile ve Toplum Sağlığı Merkezi'nde görev yapan ve kolundan engelli olan yirmi beş yaşındaki Hüseyin Akbulut, geçen yıl Haziran ayında başlatılan Paralimpik Yelken Projesi kapsamında yelken sporuyla tanıştı. Akbulut yaklaşık dört aylık yoğun bir çalışmanın ardından Türkiye Paralimpik Yelken Milli Takımı kampına çağrıldı. Mersin'de yapılan milli takım kampına katılan Akbulut, kampın ardından şimdi önümüzdeki günlerde açıklanacak milli takım kadrosunda yer almayı ve Türkiye adına yarışabilmeyi hayal ediyor. Engelli sporcunun antrenörü Volkan Hatunoğlu, Akbulut'un kısa sürede elde ettiği gelişim üzerine spora başladıktan dört ay sonra milli takım kampına çağrıldığını belirterek sporcusunun katıldığı ve engelsiz rakiplerine karşı mücadele ettiği yelken yarışlarında güzel dereceler elde edeceğini ve diğer engellilere örnek olduğunu vurguladı. Hedeflerinin iki bin on altıda Brezilya'da düzenlenecek Paralimpik oyunları olduğuna işaret eden Hatunoğlu, engelli olimpiyatlarına katılarak Türkiye'de bir ilki başarmak istiyoruz. Çalışmalarımız yaz kış devam ediyor. beş on Mart tarihlerinde Yunanistan'da gerçekleştirilecek Atina Eurolimpi Yelken Haftası yarışlarında ülkemizi temsil etmek istiyoruz. Bu konuda sponsorluk desteği alabilmek için araştırmalarımız da devam ediyor dedi. Hüseyin Akbulut'un ekipman ve malzemeye ihtiyacı olduğuna dikkati çeken Hatunoğlu, yelken bir doğa sporu olduğu için maliyeti yüksek. Bu maliyetlerin karşılanması için mutlaka yerel yönetimlerin ve kuruluşların desteğine ihtiyaç var. Haziran'da yola çıktığımızda bazı sözler verilmişti. Bu sözler üzerine bu projeyi hayata geçirdik. Önümüzdeki yarışlar için bütçemizi oluşturamazsak Türkiye'yi yurt dışında temsil edebilmek için bankalara kredi başvurusunda bulunacağız şeklinde konuştu. Hüseyin Akbulut'a yelken dünyasında hocaların hocası olarak isimlendirilen Cumhur Gökova'da destek veriyor.